Merhaba hepiniz, hoş geldiniz kanalıma. Bugün günlerden on beş Mayıs iki bin yirmi bir Cumartesi ve ben bir şeylerin farkına vardım. Size iki video öncesinde vücudumdaki değişikliklerden, ne kadar hasta hissettiğimden ve bunun bir kısmının fiziksel sebeplerden kaynaklandığından bahsettim. Ama gerçekten gün geçtikçe fark ettim ki bunun asıl sebebi çok da fiziksel değilmiş. Evet, gerçekten gözlerim ağrıyor, gözlerimle ilgili bir sorun var ama bunun yanında bu kadar başımın ağrımasının, bu kadar kaslarımın sıkılmış, gerilmiş olmasının, ruhumun <laughs> sıkılmış olmasının ve, em, bu kadar mide ağrısı çekiyor olmamın en büyük sebebinin üniversite sınav stresi olduğuna karar verdim. Bunu resmileştirdim kendi <laughs> büromda. Dedim ki sen şu an iyi değilsin ve bunun sebebi stresin. Çok stresli bir insan oldum. Her konuda her şeyi en doruklarda yaşayan bir insanım. Yani mutluysam çok mutlu olmayı seçiyorum. Üzgünsem de çok üzgün olmayı ve stresli anlar benim için en tehlikelileri. Çünkü üzgün olmak beni bir yere kadar öldürmüyor ama stres benim vücudumu gerçekten asla iyi yapmıyor. Eğer şu an üniversite sınavına benimle birlikte hazırlanıyorsanız ve bir şekilde sizin de kırk gün gibi bir süreniz kaldıysa bu sizi de rahatsız ediyor olmalı. Benim kadar etmiyordur belki ya da benden daha çok ediyordur, bilemem. Ee, benim anksiyete bozukluğum en azından teşhissel olarak yok ama araştırmalarım sonucunda yaşadığım şeyin buna yakın bir şey olduğuna karar verdim. Değilse bile ben stresine yenik düşen bir gencim. Ama bunda hiçbir sorun olmadığı hakkında konuşmak istiyorum sizinle. Bir video izledim, birazcık işime yaradı. En azından anlık olarak içimi çok rahatlattığı için aşağıya linkini bırakacağım siz de izlemek isterseniz. Ee, sevdiğim bir profesörden, o adını şu an hatırlamıyorum ama adamın gerçekten birkaç videosunu izlediğimde hep böyle ben, kulağıma yatkın gelen, mantıklı gelen ve anlamlı şeyler söylüyordu. O yüzden size de tavsiye etmek istiyorum. Aşağıya linkini bırakırım. O video eğer, eğer üniversiteye hazırlık öğrencisiyseniz çok işinize yarayacaktır. Söylediği şeylerden birisi on dakika oturup hiçbir şey yapmayacağınıza söz verin ve bunun hakkında hiçbir şey düşünmeyin. Vücudunuzun size neler söylediğine bakın gibi gibi bir önerisi vardı ve yapmaya çalıştığımda gerçekten o kadar zorlandım ki. Ben çok severim bu meditasyon, kendini bulma, nefes egzersizleri bir şekilde beni rahatlatır. Özellikle eskiden çok rahatlatırdı. Ama bu sınav stresimi yenmemde gerçekten çok da işe yaradığını söyleyemeyeceğim. Çünkü o noktaya henüz gelemedim. Yine de sık sık tekrarlamaya çalışacağım bu nefes egzersizlerini, vücudumun farkında olmayı ve bir şekilde rahatlamaya çalışacağım.
Her şeyin bu sınav olmadığını kendime hatırlatmam gerekiyor. Bunun farkında olduğumu kendime söylesem de içten içe bir ses bunun farkında değil. İçimde tanımadığım bir insan belki de bunun farkında değil ve bana zarar veriyor. O yüzden kendime söz geçirmem <laughs> gerekiyor. Eğer siz de Y K S'ye hazırlık öğrencisiyseniz her şeyin sınav olmadığının farkına varmanızı istiyorum. Bunu söylemek, ya şu an size resmen yalan söylüyorum. Benim gözümde bu bir yalan şu an. Ama böyle olmamalı. Bütün yakınlarım benim iyi olmam için gerçekten bir sürü öneri veriyor. Ama gerçekten kulaklarımı bir kez kapattım mı kimseye açmıyorum kendim haricinde. Ve bu işi tamamen kendim çözmem gerekiyordu. Her sabah mide ilacı içiyorum. Hiç sağlıklı değil, bunu göstermem tahminen ama her sabah bunu içiyorum çünkü midemi kontrol edemiyorum. Ee, sürekli bir mide bulantısı. Hamileyim zannetmiştim. <laughs> Mümkün değil. Hani biyolojikmen böyle bir şey olması mümkün değil ve bunu bile zannetmiştim. Çok dalgasını geçmiştik. <laughs> Neyse. Ee, böyle sanırım. Ee, bu şuralarımda bir ağrı var. Tamam mı? Böyle boynumdaki damarları hiç bu kadar hissettiğimi hatırlamıyorum. Ama buna yakın bir his yaşamıştım. O da dördüncü sınıftayım. Gitar gösterimiz var. Gitar çalarken çok geriliyordum. Gitarı bırakmamdaki sebeplerden birisi de buydu. O kadar böyle hani şöyle tutarken buralarım o kadar kaskatı oluyordu ki sırt ve omuz ağrısı çekmeye başlamıştım. Boynum falan. Hatta evet, boynumu şu, şu hareketi o kadar sık yapıyordum ki derslerde falan rahatsız edici bir hal almıştı. Herkes için, sadece benim için değil. Tik gibi bir şeydi çünkü. Ve boynumu o kadar kasmıştım ki bu hale gelmişti. Stresli bir insan olmam yani bugünlere dayanmıyor. Eskiden de böyleydim. Ama bu hani böyleyim, ben böyle bir insanım, ben şöyleyim, işte şu da benim kötü özelliğim diyerek kaçabileceğim bir şey değil. Kaçmamam gereken bir şey. Bu kadar özel bir şey sizinle paylaşmak bilmiyorum. Kendi geleceğimle paylaştığımı söylüyorum her seferinde ve öyle de. Ama bir şekilde bu insan, pardon, bir şekilde bu videoyu birçok insan izleyebilir. Öyle bir alana atıyorum bu videoyu. Savunmasız kalmak beni ürkütse de önemli olan şey insanların yanında insanların olduğunu fark etmesi. Yani bu videoyu izlediğinizde yalnız olmadığınızı hissetmenizi istiyorum. Çünkü değilsiniz. Sizinle aynı hisleri paylaşan birçok insan var. Bu cümleyi çok kullandılar bana karşı. İşte merak etme, bütün Y K S öğrencileri şu an zor bir dönemde. Koronadayız, işte evdeyiz. Zaten saçma sapan bir dönem, merak etme, herkes bıraktı bile zaten. Hani korkma, üzülme, endişelenme. Çok dendi. Belki bir Y K S öğrencisinden duymak size daha çok yardım eder. Bu arada Y K S demek istiyorum aslında ama yapamıyorum. Çünkü ağız alışkanlığı. Doğrusu Y K S. Ama Y K S ağızda daha güzel duruyor bence. Her neyse.
Şu an derse geçeceğim deyip kendimi kasmak istemiyorum. Çünkü eğer dersem kendime, evet şimdi işte bu videoyu çekeceğim, sonra ders çalışacağım, şu an şunu şunu yapacağım falan. Ders çalışacağım an dışında başka hiçbir an düşünmeyerek kendime günümü zehir ediyorum. Derse geri döneceğim evet, ama istediğim zaman birazcık bugünü kendime ayırmaya karar verdim. Nefes almaya ve kendimin farkında olmaya. Umarım siz de iyisinizdir ve iyi olursunuz. Bugün çok çok güzel bir gelişme oldu ama onun hakkında şu an herhangi bir şey söylemeyeceğim. Sınavdan sonra olacak bir şey. Umarım çok hayırlı olur benim için ve karşımdaki insan için. Evet, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.